Anadolu'da üretim devam ediyor. İkinci bölümümüzde çok farklı bir sektöre geçiş yapıyoruz. İlginizi çekeceğine inandığım farklı bir hizmet alanı özel dedektiflik. Ve Türkiye'nin ilk dedektiflik bürosunun kurucusu İzmir Dedektiflik Şirket Müdürü Bilal Kartal ve Hukuk Baş Danışmanı İlhan Erkul konuklarımız. Efendim hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hakikaten farklı bir alan oldu ikinci bölümümüzde. İzmir Dedektiflik sizden alalım Bilal Bey nasıl kuruldu bilgi verebilir misiniz evet, bize? Tabii ki. Öncelikle ben e, Türkiye'de yaşayan ve Türkiye dışında yaşayan yurttaşlarımızın yeni yılı kutluyorum. Hı -hı. Kendilerine yeni yılda sağlık, mutluluk, başarılar diliyorum. Hı -hı. Güzel İzmir Teşekkür ederim. Hı -hı. İzmir Dedektiflik Limite şirketi 1994 senesinde kuruldu. Şu anda yaklaşık 5 e, şube, 86 çalışılıydı Türkiye'nin bir numaralı dedektif firmasıyız. Evet. E, i̇lk kurulan dedektiflik firmasınız evet, galiba tabii değil ki, mi? Evet, tabii ki. Tabii. 1994 süresinde ilk olarak benim tarafımdan kuruldu. Peki, kurmaya nasıl karar verdiniz? Hani ilginç bir iş gerçekten, zor bir iş. Evet, e, ilginç ve zor bir iş, doğru. Şimdi, Böyle Türkiye'den, merakınız var mıydı hani eskiden şimdi, beri? Tabii ki e, merak var ama meraktan ziyade insanların e, bazı temel ihtiyaçları var. Ve bu temel ihtiyaçlarına devlet kurumlarının tamamı, Cevap veremiyor, karşılık veremiyor. Mesela bir öğrenci takibi, eşin takibiyle ilgili bir araştırma veya bir kurumsal dedektiflikte bir şirketin genel müdürünün takibi ve bununla ilgili bir iç soruşturma, iç araştırmada buna bazı kurumlar cevap veremediği için böyle bir ihtiyaç olduğunu hissettim. Böyle bir ihtiyaç olduğunu gözlemlediğimden dolayı böyle bir şirketi kurduğumda hem insanlara da hizmet edeceğimi düşündüm bir boşluk gördünüz tabii ki, bu bir sektörde boşluk. hizmet verdiğiniz alanlar da oldukça geniş galiba değil mi? Hazır tabii ki alalım. tabii ki tabii ki yardımcı olalım şöyle dedektiflik e, mesleğini ben üç grupta nitelendirdim yani üç grupta hizmet veriyoruz bir kurumsal dedektiflik ticari şirketlere dayalı iki hukuki dedektiflik avukatların e, açmış olduğu davalarda yardımcı oluruz, ya davaları. Olur hukuk davaları, ceza davalarında hı hı. kendileri delil topluyoruz, adres tespiti yapıyoruz. Ona benzer işler. Bir de Türk Aile Birliği'nin korunması. İşte bir e, çocuğun uyuşturucu kullanıp kullanmadığı, evlilik öncesi araştırma, bir eşin e, sadakatsizlik araştırması diye üç grup altında e, birleştirdik. Tabii ki bunlar da kendi aralarında açılıyor. Evet. Peki e, hakikaten ilginç ama e, şey merak ediyorum. Buyurun. Hani e, dedektif olmak için ne gerekiyor? Hani personelinizi seçerken nelere dikkat ediyorsunuz? Şimdi personel seçimi çok farklı. Çünkü özel dedektif deyince her şey bitmiyor. Özel dedektiflik mesleği için özel bir şoför ihtiyacı var. Çok iyi araba kullanılması gerekiyor. İyi bir teknisyene ihtiyaç var. Teknolojik cihazları kullanması gerekiyor. Yani Bir kamerayı, bir fotoğraf makinesini bir e, kayıt cihazını çok profesyonel kullanması tabii gerekiyor. teknik. Tabii ki etmek e, Tabii ki teknolojiyi takip etmesi gerekiyor. Hı -hı. Onun haricinde e, tabii ki bazı araştırmalar internet üzerinden yapılıyor. Bilgisayar kullanmasının çok iyi bilinmesi gerekiyor. Aynı zamanda bizim işimiz kanunlarla bağlantılı olduğu için Hı -hı. Türkiye'deki yürürlükteki kanunların e, bir şekilde e, ezberlenmesi, öğrenilmesi gerekiyor. Yani bir Türk ceza kanunu, bir icra iflas kanunu, bir Türk medeni kanunu bunlarla ilgili hukuki bilgisi olması gerekiyor özel dedektifin. Yani en önemlisi de güvenilir olması gerekiyor sizin açınızdan, müşterileriniz açısından değil mi? Tabii ki dedektiflik firmalarının güvenirliği çok önemli. Hı -hı. Öncelikle dedektiflik firması güvenilir olması gerekiyor ama bir de müşterinin de güvenilir olması gerekiyor. Hı -hı. Yani bu karşılıklı güvene dayalı bir iş. Ondan dolayı dedektiflik firmasına müracaat eden her işi biz almıyoruz. Bize evet. gelen işlerin hepsini kabul etmiyoruz. Hı -hı. Ondan dolayı tabii ki vatandaşların da doğru bir şirketten hizmet alması onların maddi ve manevi zarara uğramaları açısından sağlıklı olacaktır. Yani nasıl işlerde almıyorsunuz mesela? Yani mesela e, bir hanımefendi e, sevgilisini takip edecek ama sevgili sevli. Hı hı. Artık beyefendi demiş ki ben yuvama döndüm. Eşimle barıştım. Beni rahatsız etme. Hı hı. E, i̇şte diğer sevgilisi bize geliyor. E, beyefendinin takibini yapalım. Yani bu yuva yıkacak. Beyefendi bir şekilde kendine çevirip Çocuklar ortaya hı. kalacak. Bu bir yuvanın dağılmasına sebebiyet vermemek için bu tip işleri almıyoruz. Yani Bu tür düşünüyorsan da düşünüyorsunuz yani. Ya tabii ki mesela birisi kan davalısı gelmiş, işte ben şunu arıyorum diyor, kan davası. Kendisi bulamıyor, bize buldurtacak. Ondan dolayı intikam hı. alacak. Bunların tabii ki çok hassas, ince bir nokta. Bunu hı. Çok yakın takip etmek gerekiyor. Hı hı. Evet. Daha çok aldığınız işler neler peki? Daha çok aldığımız işler e, normalde Türkiye'deki yaşanan e, ekonomik koşulla bağlantılı. Hı. Mesela İşlerin çok iyi gittiğinde, ekonominin çok düzgün olduğunda, iş adamları e, çok para kazandığında aldatıyor sevgili sevgili oluyor, hmm. e, bir şekilde gidiyor işte parayla satın alıcı her şey satın alıyor ve burada tabii ki e, kaçamak da yapıyor. Hmm. Onun haricinde işte piyasa çok kötü olduğunda e, dolandırıcılık olayları çok revanşte oluyor. Hmm. Onun haricinde okullar açıldığında biliyorsunuz öğrencilerde e, okullarda uyuşturucu kullanımı yaşı bayağı düştü. Hmm. Ondan dolayı öğrenci takibi. Ee, aileler istiyor. istiyorlar bunu. E tabi ki aileler istiyor. Okul aile birlikleri istiyor. Yani, yani ille de aldatma devamlı aldatılan eşler takibi değil. Bazen Hı -hı. dolandırıcılık Hı -hı. olayları, Bazen aldatma. Bazen öğrenci takibi. Yani bu e, Türkiye'nin ekonomik şartlarına göre değişiyor. Bir de şeyi duymuştum. E, bir de e, nişanlı çiftler. nişan Çok... Çiftlerde tabii ki evlilik öncesi araştırma. Evlilik öncesi araştırma bu da herhalde revaçta. E tabii ki bu da revaçta. Şimdi internet teknoloji çok yaygın olduğu için internette tanışıyorlar. Beyefendi evli. Hı hı. Hanımefendi bekar. Hiç evlenmemiş. Beyefendi evli olduğunu söylemiyor. Hı hı. Hanımefendinin işte maddiyatını kullanmaya başlıyor. cinsellerini kullanmaya başlıyor. Yani ne kadar götürürsen bu yalanı o kadar iyidir diye. Hı hı. O hesap içerisinde olanlar var. Tabii ki evlilik öncesi araştırmada beyefendi daha önce evlilik yaşamış olabiliyor. Yaşamış olduğu evlilikten çocuğu olabiliyor. Daha önce bir sabıkası olabiliyor. Ondan dolayı bu tip konularda bize gelen evlilik öncesi araştırmalarda hassasiyetle biz bu konu üzerinde duruyoruz. Çünkü bir insanın hayatı söz konusu oluyor. Hı hı. Ondan dolayı bize gelen 10 tane evlilik öncesi araştırmada 7 tanesi olumsuz oluyor. Olumsuz oluyor. Olumsuz oluyor. Peki Bilal Bey bundan sonraki olan aşamaları.